Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Isaac Newton'un hayatını araştıracağız. Isaac Newton. Isaac Newton yirmi dört Aralık bin altı yüz kırk ikide Georgian takvimine göre üç Ocak bin altı yüz kırk üç annesi Anna'nın doğum sancıları başladı. Gece yarısından, gece yarısından bir veya iki saat sonra Noel sabahında yirmi beş Aralık bin altı yüz kırk iki tarihinde Georgian takvimine göre dört Ocak bin altı yüz kırk üç tarihinde bebek Newton doğdu. İngiltere, İngiltere'nin Grantham şehrinin yakınındaki Woolsthorpe'da erken doğum sonucu dünyaya geldi. Newton oldukça zayıf bir çocuktu. Hatta ilk günlerinde hayatta kalacağı beklenmiyordu. Babası doğumundan önce babasını doğumundan önce kaybetmişti. Newton dört yaşındayken annesi başka biriyle evlendi ve yeni kocasının yanına yerleşti. Annesi Newton'u anneannesine bıraktı ve Newton yeni yedi yıl anneannesinin yanında kaldı. Annesi koca annesi kocası yedi yıl sonra yedi yıl sonra ölünce kendisine oldukça yüklü bir miras kalarak geri döndü. on iki yaşında Grantham'da King's School'da, yani Kralın Okulu'nda eğitimi başladı ve bin altı yüz altmış birde bitirdi. Bu dönem annesi çiftçi, çiftçi yapmak için okuldan aldı ama ama Newton çiftçilik işlerine pek ilgi duymuyordu. Annesi Newton'u çiftlik işlerine alıyordu. Sonunda annesini okula gitmek için ve üniversiteye hazırlaması, hazırlanması gerektiğini ikna etti ve okula geri döndü. on dokuz yaşındayken yerel bir eczacının üvey kızı olan Missus Story ile nişanlanmış fakat Newton'un yoğun dersleri nedeniyle iş, ilişkileri sonlanmıştır. Newton hayatı boyunca hiç evlenmemiştir. Başka bir başka bir ilişkisi de ve bu ilişkiyi hep hatırladığı söylenir. Cambridge'deki yılları bin dokuz yüz altmış bir bin dokuz yüz altmış beş. Newton bin dokuz yüz altmış bir yılında Cambridge'de Trinity College'ine girdi. Okula Sizar olarak girmişti. Hem okula çalışıyor hem de okuyordu. Cambridge'de Copernicus ve Kepler'in teorileri göz ardı ediliyor. Göz ardı ediliyor boyunca göz ardı ediliyor. Galileo'nun Galileo'nun çalışmaları tanınmıyordur. Tanınmıyordu ve Aristot, Aristoteles felsefesi hakimiydi. Cambridge'deki üç yıl üç, üç yıl boyunca cebir, geometri, trigonometri dersleri aldı. Latince ve Antik Yunanca'yı öğrendi. Bu Bu dönemde Galileo ve Kepler'in eserleriyle tanıştı ve oldukça etkilendi. Ayrıca Descartes, Gassendi, Hobbes ve özellikle Bo- Boyle'nin felsefe çalışmalarını okudu. Fikirlerini yazdığı Questions Quaedam Professor yani bazı felsefi, felsefi sorular adlı defterinin başına Latince şu notu düşmüştür. Plato arkadaşım, Arist Aristoteles en iyi Aristoteles Aristoteles en iyi arkadaşım. Ama en iyi arkadaşım gerçek. Newton Cambridge'de geçirdiği yıllarda diğer öğrenciler arasında başarı başarılı olmayı sı- sıyrılmamış sıyrıl sıyrılamamıştı ve dahilin veba salgını nedeniyle iki, geçirdiği iki yılda göstermişti. Çiftlikte çalışmaları bin dokuz yüz altmış beş bin dokuz yüz altmış yedi. Arkadaşlar bir de hani şu kafasına elma düşüp şeyi bulduğu ağaç bu da. Bunu da buraya koymak istedim. bin dokuz yüz altmış yedide Newton üniversite tekrardan açılınca Cambridge'e döndü ve iki yıl sonra matematik profesörü oldu. Newton yaklaşık otuz yıl Cambridge'de kaldı ve mektuplar yollayıp diğer bilim insanları ile konuşarak tek başına çalışmaları devam etti. Bu yıllar boyunca en büyük eseri olan Principia kitabını hazırladı ve tamamladı. Işık ile ışık ile ışık ile çiftçilikte yarattığı deneyler sonucu mercekli teleskopların kusurlar yarattığını fark etti ve kendisi bir yansıtmalı teleskop geliştirdi. bin altı yüz altmış sekizde bu teleskop bilim dünyasının ilgisini çekti ve bin altı yüz yetmiş ikide Royal Society'nin üyesi oldu. Principia yani yazdığı kitap bin altı yüz seksen yedi. Newton tarihin en ünlü bilim eserlerinden biri olan Principia Naturalis Principia Mathematica doğa, fel, doğa felsefenin matematiksel ilkeleri kitabını Latince yayınladı. Kitapta ispatlar geometri ile yapılmış, evrensel kütle çekimi açıklanmış ve cisimlerin kütleleri doğru oranla orantılı, mesafeli ve ters orantılı birbirlerini çektiklerini anlatmıştır. Arkadaşlar bakın burada kitabı. Kitap Newton tarafından üç bölüme ayrılmıştı. Birinci bölümde Galileo'nun de, de, deneylerinden söz et, övgüyle söz eder ve Kepler kanunlarını matematiksel olarak ispatlar. Bu bölümde kendi ismiyle alınan Newton hareket yasalarını açıkladı. İkinci bölümde akışkan bir akışkan içindeki hareketleri incelemiştir ve en iyi gemi tas tasarımı için öneriler koymuştur. Bu bölümde dalga hareketlerinde matematiksel incelemesi ilgi çekmiştir. Londra'daki yılları ve ölümü.
bin altı yüz doksan altı bin yedi yüz yirmi yedi. bin altı yüz doksan altıda Newton Kraliyet Darphanesi'nin müdürlüğü teklif edildi ve Newton kabul ederek Londra'ya yerleşti. İşini çok ciddiye almıştı ve özellikle sahte paralara karşı büyük bir mücadele başlattı. Newton Londra'daki yaşamını sevmişti ve akademik çalışmalar ile ilgilenmek istemiyordu. bin yedi yüz üçte Royal Society'nin başına getirildi ve ölümüne kadar bu görevde kaldı. bin yedi yüz beşte şövalyelik unvanı aldı. Newton otuz bir Mart bin yedi yüz yirmi yedide hayatını kaybetti ve Westminster Manastırı'na gömüldü. İzlediğiniz için teşekkür ederim.